T-Irrigate sulama istasyonumuzda bulunan su akış sensörümüzün nasıl temizleneceğini sizlere anlatmak isteriz. Sulama hattına yerleştirilmiş su akış sensörümüzün kablosunu oynatmadan ve zarar vermeden bağlantı yerlerinde bulunan klipsleri özenle keselim. Daha sonrasında sulama hattından su akış sensörümüzü ayıralım. Sensörümüzün parçaları olan vanaları çevirerek çıkaralım. Sensörümüzün içerisindeki çarkın dönmesini engelleyecek yabancı bir madde olup olmadığını bir çubuk yardımı ile kontrol edelim. Sonrasında üfleme yolu ile çarkın döndüğünden emin olalım. Sensörümüzün ve vanalarımızın dış dişlisine sarılı olan teflonu tekrardan sıkıca sararak yenileyelim. Sonrasında vanaları çevirerek su akış sensörümüze sıkı bir şekilde takalım. Bu kısımda su akış sensörünün üzerinde bulunan ok yönüne dikkat etmeliyiz. Okun gösterdiği yön sulama hattından geçen su akış yönünü göstermesi gerekmektedir. Sensörümüzün kablosunu oynatmamaya özen göstererek sulama hattına yerleştirelim. Vanaların bulunduğu kısımlardan iki klips yardımı ile sensörümüzü sulama hattına bağlayalım. Sorularınız olursa yardım ve desteğe hazırız.